Merhabalar. Bu videomuzda ödeme modüllerinden bahsedeceğiz. Ödeme modülleri müşterimizin alışveriş yaptığı sepette, örnek olarak gösteriyorum, ödeme şekillerini ifade etmektedir. Şu anda görmüş olduğunuz gibi siparişiniz için kullanılan, kullanılabilir ödeme şekli yoktur diyor. Çünkü benim tüm ödeme modüllerini kapalı hale getirmemden kaynaklanan bir durum. Bunu oluşturmak için müşteri alanımızda yönetim paneline geçiyoruz. Yönetim panelinden ayarlar, modüller ve ödemeyi seçiyorum. Şu anda sitemizde çalışan uluslararası ve Türkiye'deki yani yerel ödeme modülünün tamamını görebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bunlardan Türkiye için olanları aktif ediyorum. Aktif ettiğim ödeme modülü en üst sıraya geliyor. Yurt dışı alışverişi yapan müşterimizin Amazon'da açmış olduğu bir üyelik hesabı olabilir. Oradan ödeme yapabilir. O yüzden Amazon'da aktif ediyorum. Banka havalesini aktif ediyorum. Şimdi al, sonra ödeme modülünü aktif ediyorum. Kredi kartı ile ödemeyi aktif ediyorum. Mağazada ödeme modülünü aktif ediyorum. Teslimatta ödeme şeklini aktif ediyorum. Şimdilik bu örnekler bizim için yeterli. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi farklı ödeme seçeneğini müşterimize sunuyorum. Banka havalesiyle ödemeyi gerçekleştirmek için öncelikle bunu oluştur, bu modülü oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de havale talimatları, banka adı, banka adresi gibi bilgilerin önceden girilmiş olması gerekiyor. Yine aynı şekilde teslimatlı ödeme için geçerli. Maksimum tutar. Çünkü belli bir tutarları sadece kapıda ödemeye, teslimatta ödemeye güvenemeyebilirsiniz. Bunu da yine kendiniz belirliyorsunuz. Kredi kartı ile ödemeler yine aynı şekilde bankalarla yapacağınız sanal P O S anlaşmasına bağlı olarak oluşturuluyor. Örneğin şu anda Türkiye'deki sanal P O S entegrasyonu bulunan bankaları görüyorsunuz. Yapı Kredi, T E B, Kuveyt Türk İş Bankası, I N G, H S B C, Halkbank gibi. Yine aynı şekilde en çok kullanılan Türkiye'deki ödeme modellerinden biri de iyzico. Bunlar tabi bu modülleri sitenizde aktif edebilmek için mesela örnek olarak kredi kartı için ödeme istiyorsanız bu bankalardan bir veya birkaç ile sanal P O S anlaşması yapmanız gerekmektedir. Onun için gerekli şartlar bir şirket oluşunuz, fatura mükellefi, vergi mükellefi olmanız gerekiyor. Ve belli bir satış hacmi boyunca bankanın sizi incelemesi gerekiyor. Şimdi bu modülü aktif ettikten sonra yeniden müşteri alanına giriş yapıyorum. Az önce sepetteki ürünüme yine gidiyorum.
Ödeme yap diyorum misafir olarak. Görmüş olduğunuz gibi ödeme seçenekleri önüme geldi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.